Merhaba sevgili ikizler, Kasım ayı burç yorumları ile beraberiz. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor? Tabii ikizler ve yükselen ikizler. Ee, her pazar günü saat yirmi birde ben YouTube üzerinden canlı yayın yapıyorum ve bu canlı yayında bir sonraki haftayı anlatıyorum. Sizler de katılmak isteyenler olursa beni YouTube'dan canlı yayında pazar akşamları yirmi birde takip edebilirsiniz. Evet, bakalım bu ay neler e, bekliyor. Sizin için önemli aylardan bir tanesi. Çünkü Temmuz ayında geri hareketine, Temmuz ayında burcunuza giren e, Uranüs ve size değişiklikleri getirmek, e, de, değişiklikleri getirmenin haberciliğini yaptı, öyle söyleyeyim. Ve değişiklikleri de getirecek bu Uranüs bu ay geri hareketine başlayarak geri burca, yani Boğa burcuna geri dönüyor. Ne zamana kadar? Nisan'a kadar. Bir kere bu sizin için önemli sevgili ikizler. Neden? Uranüs'ün son yedi senedeki geri hareketi size bayağı zorlu olaylar yaşatmıştır. Sağlıkla ilgili e, sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Zihinsel sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Stresiniz artmış olabilir. Dolayısıyla biraz sizi zorlamıştır. Şimdi tekrar Uranüs Nisan'a kadar geri dönüş yapacak. O yüzden biraz temkinli olmakta fayda var bu önümüzdeki altı ay. Sonra tekrar Nisan gibi Uranüs ikizlere girdiğinde sizi özgürlüğünüze kavuşturacak sonunda tam olarak ve yedi sene size tahmin edemeyeceğiniz güzel sürprizler hazırlıyor. Bir kere onu söyleyeyim. Şimdi ayın dördünde Mars'ın bir geçişi var Yay burcuna. Bu sizin ikili ilişkilerinizi anlatıyor. Evli olanlar dikkatlerini evliliklerine verecekler. Uzun soluklu ilişkide olanlar dikkatlerini uzun soluklu ilişkilere verecekler. Arkasından beşinde bir dolunay mevcut. Bu dolunayda Boğa burcunda olan bir dolunay. Çok bu ay dolunaylar ve yeni aylar çok böyle etkili değil. O yüzden çok böyle üstünde durmadan geçiyorum. Bu dolunay çok etkili olmayacak. Ayın altısında Venüs'ün bir Akrep Burcu geçişi var. Venüs'ün Akrep Burcu geçişi biraz sağlık konularınızda önemli olabilir. Özellikle bu dönemde sizlerin sağlıkla ilgili veya e, estetikle ilgili konularda dikkatli olmanız gerektiğini söyleyebilirim. Özellikle estetik yaptırmak isteyen Allah. <laughs> Hemen de devam edelim. Düştü ama devam edelim. Özellikle estetik yaptırmak isteyen İkizler Burcu için çok uygun zamanlar değil, onu söyleyebilirim. Ee, ve esas olay ilk başta size bahsettiğim Uranüs'ün burcunuzdan çıkıp tekrar Boğa'ya girmesi. Bu önümüzde son bir engel daha, öyle söyleyeyim. Nisan ayına kadar biraz daha eski konuları gündeme getirecek, sağlık konularınızı ön plana getirebilir. Bu altı ay biraz dikkatli olacaksınız. Hemen arkasından Merkür'ün geri gidişi var. İlk önce Yay burcunda geri gidiyor. Arkasından Akrep'e geçiyor. Biraz dediğim gibi bu ay sağlık konunuza dikkat edeceksiniz sevgili ikizler. Eski konuların, eski hastalıkların gündeme gelmesi, tekrar etmesi, nüksetmesi söz konusu olabilir. Veya eskiden yaptırdığınız bir tedavi eğer sonuç vermediyse bu sefer aynısını deneyip sonuç alabileceğiniz dönemler olabilir. Merkür geri gidişleri sorun yarattığı gibi aynı zamanda çözüm de yaratır. İş hayatınızı biraz karıştırabilir Merkür'ün Akrep'teki geri gidişi. Konuşmalarınıza, söylediklerinize dikkat etmeniz gerektiği, özellikle dedikodudan uzak durmanız gerektiğini ifade ediyor. Gizli şeylerin ortaya çıkmak gibi bir huyu var sevgili ikizler. Ne zamana kadar? Bu ayın yirmi dokuzuna kadar Merkür geri harekette. Özellikle bu tarihlerde elektronik eşya almamaya ve ilk defa bir karar verip imza atacaksanız bunu yapmamaya gayret edin. Evet ve ayın yirmisinde bir yeni ay var. Bu yeni ay Akrep Burcu'nda olan bir yeni ay. Dediğim gibi bu ay yeni aylar ve dolunaylar çok etkili olmadığı için çok üstünde durmuyorum. Gündelik iş hayatınızı anlatan, gündelik hayatınızı anlatan, iş hayatınızı ve sağlığınızı anlatan konularla ilgili ama çok belirgin bir yeni ay değil. Ayın yirmi ikisinde Güneş Yay'a geçtikten itibaren daha rahat edeceksiniz. Daha keyifli bir sürece geçeceksiniz. İlişkileriniz gündemde olacak. Ayın yirmi dokuzunda Merkür düzeliyor. Fakat birkaç gün izin vermek lazım Merkür düzeldikten sonra. İlk önce stationary dediğimiz durgun halde olur. Merkür Akrep Burcu'nda altıncı evde. Yani böyle ayın yirmi dokuzundan bir dört beş gün sonra daha rahat hareket edebilirsiniz. Ee, ama Merkür'ün yaya geçmesini bekleyin her şeyden önce.
Ayın otuzunda Venüs Yay burcuna geçiyor. Venüs'ün Yay burcuna geçmesi sizin için oldukça keyifli olacak. Demek ki ikili ilişkilerinizde bu tarihten itibaren daha rahat edeceksiniz. Evlilikte daha rahat edeceksiniz. Kendinizi keyifli hissedip karşınızdakiyle daha iyi e, iletişim kurabileceksiniz. Bütün ay Uranüs ve Neptün arasındaki güzel açı, yirmi dokuz derece Uranüs ve yirmi dokuz derece Neptün arasındaki güzel açı size yarayacak bakın. Bu sizi kurtaran, bu özellikle kariyeriniz anlamında sizi gerçekten kurtaran bir açı ve koruyan bir açı olacak. O yüzden e, her ne kadar sizin için zor bir aya başlamak olsa da sonuçta bu Uranüs ve Neptün sizi kurtaracak. Hatta kimi ikizler için, özellikle ikizlerin sonunda doğmuşlar için, e, pardon ikizlerin başında doğmuşlar e, için oldukça keyifli süreçler olabilir. Kariyerlerinde sürpriz başlangıçlar yapabilirler. Evet, hepinize güzel ve keyifli bir ay diliyorum.